Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizler için çok güzel bir e, duyurum var. Bitay Coin kayıt olan herkese K Y C yapmanıza gerek yok. Sadece e, numaranızı ve e-postanızı doğruladıktan sonra sizlere hem yüz Bitay Coin hediye ediyor, çekilebilir yüz Bitay Coin, hem de çark çevirebiliyorsunuz. Çarktan da hiç boş yok arkadaşlar. En kötü yüz Bitay Coin ve iki bin Bitay Coin, iki bin beş yüz Bitay Coin de çıkartabilirsiniz. Pardon, iki bin Bitay Coin en fazla. Haberiniz olsun. Bu da e, yaklaşık olarak iki bin Bitay Coin <clears throat> elli dolara elli dolara tekabül ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. yüz Bitay Coin'de herkese veriyor ki tek şey şart benim referans linkimle açıklamalar kısmındaki kayıt linkiyle kayıt olmanız. beş dakika içerisinde hemen ödülünüzü alabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video Bir Camelot blog gönderisine göre Arbitrum tabanlı merkezi olmayan borsa yani D E X, Camelot kripto ticaret platformunu daha verimli ve kullanıcı odaklı hale getirmeyi amaçlayan bir Vol iki yükseltmesini cumartesi günü sunmaya başlayacak. Mirittin takma adlı kurucu Discord'da yükseltmenin üç aşamada başlatılacağını söylüyor. İlk olarak cumartesi günü yani bugün Camelot likidite odaklı bir protokol olan Algebra'nın kod tabanına dayanan beta aşamalı bir otomatik piyasa yapıcı dağıtacak. Vol iki yükseltmesi Camelot'un altyapısına havuz ücretlerini ayarlama ve yeniden değerleme tokenlarını destekleme gibi önemli geliştirmeler getirecek. İkinci aşamada kullanıcı arayüzü elden geçirilecek. Son aşamada ise konsantre likidite için çiftlikler serbest bırakılacak. CoinGecko verilerine göre Camelot'un yerel token'ı Grail son yirmi dört saat içinde yaklaşık yüzde üç nokta yedi yükseldi ancak geçen haftaya kıyasla yüzde yirmi üç düşüşte. Kripto istatistikleri web sitesi DeFi Llama'ya göre Camelot yüz yedi milyon dolardan fazla kilitli toplam değerle Arbitrum'daki en büyük altıncı protokol. Ayrıca borsa devredilemeyen yönetişim token'ı X-Grail'i Vol iki yükseltmesi tamamlandıktan bir süre sonra token'ın halka açık satışının katılımcılarını dağıtacak. Camelot Twitter'da da bir Aralık saat on ikiden önceki tüm katkılar X-Grail'de yüzde yirmi beş bonus almaya hak kazanacak diye de yazıyor. Uzun zamandır beklenen Arbitrum token'ı A R B'nin görkemli lansmanından sonra token sahipleri ve Arbitrum Vakfı arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle ekosistemde söylentiler ve satışlar hakim oldu. Popüler blockchain izleme platformu Lookonchain devam eden drama rağmen A R B tokenlarını sürekli satın alan dört balina tespit ediyor.
Analistlere göre Mechanism Capital'dan Andrew Kang yaklaşık bir nokta seksen beş milyon U S D C stablecoin ile bir nokta yirmi üç dolardan bir nokta elli bir milyon A R B daha satın alan dört balinadan biri. Kang iki nokta yirmi üç milyon A R B satın almak için stablecoin'de toplam iki nokta seksen beş milyon harcadı ve ortalama satın alma fiyatı bir nokta yirmi dört oldu. Yine kurumsal bir oyuncu olduğu tahmin edilen başka bir balina, merkezi borsa Gate nokta i o'dan yaklaşık yedi nokta on beş milyon dolar değerinde beş nokta seksen altı milyon A R B aldı ve şu anda yaklaşık yirmi bir buçuk milyon dolar değerinde toplam on yedi buçuk milyon A R B'ye sahip. Balina A R B'nin en büyük bireysel holder'ı haline geldi. Üçüncüsü bir nokta yirmi altı dolar fiyattan bir milyon U S D C stablecoin ile yedi yüz doksan beş bin altcoin satın aldı ve şu anda on nokta altı milyon A R B, yaklaşık on iki nokta doksan dört milyon dolar değerinde A R B'yi tutuyor. Dördüncü balina ise beş yüz otuz iki bin A R B ile, e, şu anda dört nokta elli sekiz milyon A R B, yaklaşık beş nokta elli dokuz milyon dolar değerinde A R B tokenlarını elinde tutuyor. Yeni balina faaliyeti Arbitrum Vakfı'nın yönetişim oylama sistemi konusundaki önemli bir tepki almasının ardından geldi. Bu durum ekibi D A O uygun bir harcama planına izin verene kadar idari bütçe cüzdanında kalan yedi yüz milyon A R B token'ı elinde tutma sözü verdiği çeşitli değişikliklerle iki yeni teklif açıklamaya zorladı.